Mutlu geceler. N T V'de gelişmelerle karşınızdayız. Kar yağışı ve soğuk hava bir hafta aranın ardından Ankara'da yeniden etkisini arttırdı. Ankara Valiliği kar yağışı nedeniyle ilk ve orta dereceli okulların bugün tatil edildiğini duyurdu. Fransa'da bin dokuz yüz on beş olayları ile ilgili Ermeni soykırımı iddialarının reddini suç sayan yasa Anayasa Konseyi'nden döndü. Anayasa Konseyi yasayı ifade ve düşünce özgürlüğüne aykırı buldu. Ancak Anayasa Konseyi'nin kararına Fransa Cumhurbaşkanı Sarkozy'nin tepkisi gecikmedi. Sarkozy soykırım iddialarının inkarını cezalandıracak yeni bir yasa teklifi hazırlanmasını istedi.
Qui est contre?
Geride bıraktığımız gün yirmi sekiz Şubat'tı. Türkiye'de postmodern darbenin üzerinden tam on beş yıl geçti. Bu konu liderlerin de gündemindeydi. Başbakan Erdoğan milletvekillerine yirmi sekiz Şubat'ın mağdurları diye seslendi. Muhalefet partilerine göre ise asıl yirmi sekiz Şubat mağduru eski başbakanlardan Necmettin Erbakan'dı. Avrupa'nın cevabını aradığı soru şu: yüz otuz milyar euroluk kurtarma paketi Yunanistan'ı kurtarabilecek mi? Almanya Başbakanı Merkel garanti veremeyeceğini söyledi. Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's de aynı görüşte ve iflastan söz ediyor. Standard and Poor's da bir kez daha not kırdı. İki yıl önce İstanbul'da Başbakan Erdoğan'ın rektörlerle buluşmasını protesto etmek isterken polisin müdahalesiyle karşılaşmışlardı. Öğrenciler sert müdahaleden şikayetçi oldular ama hazırlanan iddianame kendilerini de şaşırttı. Tuzla Başsavcılığı otuz altı polisin yanı sıra on öğrenciye de ceza istedi. Hacettepe Üniversitesi'nde çift kol ve bacak nakli yapılan Şevket Çavdar hayatını kaybetti. Çavdar memleketi Nevşehir'de toprağa verildi. Çavdar'ın ailesi Hacettepe Üniversitesi'ne yönelik eleştirilere karşı çıktı. Ameliyat ekibine haksızlık yapılmamasını istedi. Şevket Çavdar'ın ölümü herkesi üzdü ama nakil operasyonları da ardı ardına yapılıyor. Şimdi yeni bir nakil hikayesini daha getireceğiz ekranlarınıza. Türkiye'de ilk kez bir hastaya dana kalp zarından elde edilen biyolojik kalp kapağı nakledildi. Ameliyatı yapan ekip ve hasta N T V canlı yayınındaydı. Bir kadın birlikte yaşayıp ayrıldığı iddia edilen kişi tarafından sokakta bıçaklanarak öldürüldü. kırk altı yaşındaki Murat Bilgiç, hava soğuk ama yaz tatili için şimdiden plan yapmakta yarar var. Erken rezervasyonun avantajlarının peşine düşenlerin ilgisi turizmcileri de şaşırdı. Erken rezervasyonlarda geçen yıla oranla yüzde otuz oranında artış yaşandı.